Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Bakara suresi beşinci ayetinde bulunan ve ulaike humul müflihune cümlesinde uygulama yapacağız. Vav'ı ele alıyoruz. Konumuz vav. Vav şimdi isim, fiil, harften zaten görüyorsunuz direktmen harf. Yani emsile bina elendi. Avamilden ne gelecek bu? Vav burada amil değildir. Kendisinden sonra gelen herhangi bir şeyle etki yapmıyor. Harfi atıftır burada. Başka amaçla da gelecek. Kasem için gelebiliyor. Amel olabiliyor. Burada ise harfi atıf olarak görev yaptığını bilelim. Harfi atıf ne demek? Kendisinden sonra gelen kelimeyi ve da cümleyi kendisinden önce geçmiş kelime ve da cümleden atfeder. Burada nasıl olacak? Onun için önce yukarıdaki ulaike ala hüden min rabbimi yapacağız. Sonra aşağıdakini yaparak ne iş yaptığını göreceğiz inşallah diyorum. Şimdi ulaike, yukarıdaki ulaike da, e, ismi işarettir. Mebnidir, mahalle merfu müptedadır. Ala harfi cerdir, hüden mecrurdur, takdiran mecrurdur. Sonunda ya olduğu için mahsuf olan bir şey mutaliktir, ulaikenin haberidir. Tamam. Min rabbihim dediğimizde min harfi cer, Rabbi mecrur, car ile mecrur, mahsuf bir şey mutalik, hüdene sıfattır. Aynı zamanda Rabbi kelimesi muzaftır, himin muzafın ileyhidir. Şimdi burada bir müpteda haber geçti. Müpteda haber bir isim cümlesi geçti. Ve ulaike humul müflihune derken burada şimdi bakacağız. Ulaike yine aynı üzerine ismi işaretidir, mebnidir, mahallen merfu müptedadır. Hüm ikinci müptedadır. El müflihune hümün haberidir. Cümlesi hümül müflihune cümlesi ulaikenin haberidir. Bu da ulaike humul müflihune cümlesini oluşturdu. Ve burada kendisinden sonra gelen ulaike humul müflihune cümlesini kendisinden önce geçmiş olan ulaike ala hudem mir rabbihim üzerine atfetmiş oluyor. Bu kadar.